Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle sadece kaşık ile yoğurabileceğiniz bir tatlı kaşığı maya ile harika bir ekmek tarifi ile geldim. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle uygun bir yoğurma kabına bir dolu tatlı kaşığı instant mayamızı ekleyelim. Bir çay kaşığı toz şekerimizi de ilave ettikten sonra 2 su bardağı ılık suyumuzu ekleyelim. Şeker eriyene kadar güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra ağzını kapatıp 10 dakika mayalanmasını bekleyelim. 10 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi arkadaşlar mayamız çok güzel kabardı. Ve uygun bir kaba unumuzun yarısını ekleyelim. Bu tarifte toplam 4 su bardağı un kullandım. Yarısını ekledim. Ortasını açıp bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra kabaran mayamızı dökelim içine. Daha sonra kalan unumuzu da ekleyeceğiz. Ben tahta kaşık ile yoğurmayı tercih ettim. Siz dilerseniz spatula ile de karıştırabilirsiniz. Kalan unumuzu da ilave edelim. Ve tekrar tahta kaşıkla karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde bir 5 dakika kadar karıştırdım. Daha sonra pürüzsüz bir hal aldı zaten. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir ekmek tarifi oldu. Gördüğünüz gibi iyice pürüzsüzleşti biz yoğurdukça. Gayet cıvık bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi yapışıyor. Spatula ile kenarlarını düzelttikten sonra bir poşet yardımıyla hava almayacak şekilde ağzını güzelce kapatalım. Ve en az 2 saat mayalandırmaya bıraktım oda ısısında. 2 saatin sonunda hamurumuz çok güzel kabardı. Tekrar spatula ile havasını alıyorum. Ve tezgahıma biraz un serpip güzelce tekrardan yoğuracağım. Havasını iyice alacağım.
Cıvık bir hamur olduğu için bu aşamada biraz un ekleyebilirsiniz. Güzelce yuvarlayalım. Daha sonra uygun bir tepsiye yağlı kağıdımızı serdikten sonra hamurumuzu koyalım. Üzerini örtüp yarım saat tepsi mayası verelim. Yarım saatin sonunda hamurumuz iki katına çıktı. Ve biraz su ile hamurumun daha güzel renk alabilmesi için her tarafına sürelim suyu. Mutfak için ayırdığınız bir jileti dikkatli bir şekilde ortadan çiziyorum arkadaşlar. Daha sonra kenarlardan da çizeceğim. Siz dilediğiniz gibi çizebilirsiniz. Çok keskin bir bıçak varsa onunla da çizebilirsiniz. Jilet daha rahat oluyor. Çok dikkatli olmalıyız bu esnada. Ve biraz un serpiyorum ekmeğimize. Daha güzel görünmesi için. Önceden ısıtılmış fırında 55 dakika pişiriyoruz. Ve ekmeğimiz harika bir şekilde pişti ve kabardı. İç dokusunu göstermek için çok heyecanlanıyorum. Kesip size içini de göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar göz göz harika pişti. Bu tarife gerçekten bayıldım. Artık kendi ekmeğinizi bu tarifle yapabilirsiniz. Garantisini veriyorum. Ve oğlum yemek için sabırsızlanıyor. Hemen dilipleyip tadım için ona vereceğim.
Anne, anne,
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
dada.
Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum.
Anne, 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 nene, ne, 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 ne.
Hoşça kalın, afiyetle kalın.